Ya sana çok geçmiş olsun diliyoruz.
Evet, önce geçmiş olsun.
Murat,
Serum yedim geldim senin için.
aa o ne?
Buramda işte torba takılı.
Öyle mi?
Ramazan'ın birinci günü bunu alacaklar, yerine bağlayacaklar. Pantolonu bile bak üste çekemiyorum diye lastik taktım buraya.
Bunu alıp yerine bağlayacaklar dediğin orada ne var?
Zarar vermesin diye. Orada ne var bağırsağım?
Ciddi misin?
Tabii. Benim...
Bağırsağın dışarıda şu anda.
Tabii.
Sen bize başından geçenleri anlat. Belçika'ya gidiyorsun, dönüşte uçakta biliyorum.
Aşkım bak sen benim hayatımı biliyorsun. 6 yaşından beri çalışıyorum ben.
Evet.
Devamlı yurt dışına gidiyorum ben.
Hı.
O günde ben evde sancı geçirdim.
Hı.
Saat 4'te falan Emine'ye dedim ki, Emine ölüyorum ben dedim. Ambulans geldi eve. Bir tane kadın, bir tane erkek. Ama ben hiç yürüyemiyorum. Saat 4 fırladım kalktım ben. İndiremezler beni 4. kattan. Asansör de yok bizim evde. Zor zahmet ben yürüdüm. Gittim hastaneye.
Evet.
Devlet hastanesine gittim o saatte. Bana serum verdiler, iğneler verdiler, lağman verdiler. Biz şey zannettik, midede gaz.
Evet.
Hani gaz sıkışması olur ya insanda falan.
Gastrit falan diye düşündüm.
Ben orada düğün sahibine video çektim.
Hı.
Belçika'ya gideceğim ya.
Evet.
Ben dedim ambulansla dedim, şu an dedim hastanedeyim dedim. Serum yiyorum dedim abim dedim, bak halimi gör dedim. Belki senin düğününe gelemem dedim. Bütün dedim uçak paralarını, otel paralarını, bana verdiğin kaporayı geri göndereceğim ben dedim. O videoyu çektim, eve gittim, ben iyi oldum. Ben şimdi gitmediğim için binmediğim uçağın parasını vereceğim. Bir de 5 katlı bina yaptırıyorum ben. Her gittiğim işten diyorum ki penceresini takarım. Kapısını takarım, fayansını yaparım, öyle toparlamaya çalışacağım, anladın mı?
Hı.
Aklıma pencereler geliyor, aslında pencereyi burama taktılar. <laughs>
Ya.
Ah canım benim.
Neyse yavrum, gittim ben şeye.
Hı.
Çocuk beni karşıladı.
Hı.
Bak abi dedi, sana bir şey söyleyeyim dedi. Sen bana video atmışsın ama dedi.
Evet.
Ben dedi çok para harcıyorum dedi bu düğüne dedi. Kobra şovu getirdim ben dedi. Sahneni yapacaksın dedi bana.
Hı.
İyi dedim. Otelimde şey var benim. Ne deniyor ona? Küvet. Müge.
Evet.
Yumuşatır beni dedim, ağrım gider dedim. Küvetin içine girdim ben.
Evet.
Küvetin içinde şiştim mi ben?
Nasıl şişti?
Ay.
Bağırsak patlamış. Karın zarımla derimin arasında akmış akmış. Ben puf böreği oldum küvetin içinde. Elimde ayağımda derman kalmadı.
Bir saat ben tek başıma Belçika'da otelde küvetin içinde dönüştüm dönüştüm.
Ay kimse yok.
Çıkmaya çalıştım. Psikolojim bozuldu, ağladım. Bir kaysam dedim kafam patlayacak dedim, ana haberlere çıkacağım. Kobra Murat Belçika'da ölü bulundu falan diye.
Otel odasında, evet.
Karım geliyor aklıma, torunum geliyor, çoluğum çocuğum geliyor. Neyse ben küvetten çıktım. Yarım kapı çaldı, ıslak kafaya peruğu taktım. Çocuk geldi, abi dedi gidiyoruz. Paramı verdim mi? Paramı ver dedim. İş bitsin öyle abi dedi. Bak dedim ben çok hastayım, küvetten bile çıkartmadım dedim. Sakın orada dedim sandalyeler toplandıktan sonra benim paramı verme dedim.
Hı.
Ben sahnemi yapayım, beni otele dedim bırak dedim, yoksa ölürüm dedim, başına iş alırsın aşkım, çok kötüyüm ben dedim. Abi dedi problem yok dedi, seni dedi odaya sokacağım dedi, kimse yanına gelmeyecek, sahneni yapacaksın gideceksin dedi. Ne yapsın Müge?
Hı.
Kobra Murat'ı getirdim diye. Tam düğünün ortasına soksun mu beni? 3000 kişi benimle resim çekilsin mi?
O halde.
Ona videolar, ona bilmem neler. Onlar senin halini anlamıyor ki.
Bağırsan, bağırsan
Düğününü güzel yapmak istiyor.
patlamış vaziyet.
Sana ne onun ona ne onun bağırsağından bir seneden beri o düğüne hazırlanıyor. Ondan sonra ben hepsinin gönlünü yaptım. Sahnemi de yaptım. Elim ayağım biraz kesildi. Sandalyeye oturdum. Sandalyede okudum falan. Düğün bitti. Sandalyeler toplandı. Düğün sahipleri yok, para yok. Ben ölüyorum orada. Neyse. Geldi çocuk, hemen bırak beni falan. Bıraktı. Valizimi toplayacağım. Tek başımayım. Bak ne yapıyorum Müge. İnşallah kalkarım.
Hı.
Böyle yapıyorum bak.
Aman dikkatli ol. Ha.
Okuyorum.
Hı.
Oh öyle adım adım o kadar ağır.
Öyle yapıyorum. Oteldeyim bak. Böyle çorabı alıyorum.
Hı.
Valize koyuyorum. Bu ceketi kaldıracak kudretim yok. Neyse sabah oldu. Şoför geldi. Şoför de Bulgar. Adama vermiş 50 euro. 50 eurosunu kesmiş. Adam beni havaalanına bıraktı. Nerede bıraktı beni biliyor musun?
Hı.
2 kilometre ileride.
Ah yürüdün ya.
Ah.
Soksana dedim, benim Türk şeyi lanse ben çok hastayım ölüyorum dedim biliyorsun. Abi dedi ben de oraya girdiğim zaman dedi 100 euro zaten dedi benden de şey alırlar dedi. Otopark parası dedi. Zaten adam 50 euro verdi dedi. Attı herif bana valizi. Kaldı mı ben orada? Ben çorabı kaldıramıyorum, o valizi nasıl kaldıracağım Müge? Aldım valizi ben. Biraz çektim. Ne gördüm biliyor musun?
Ne?
Hı.
Sakatları taşıyan araba var ya.
Evet.
Burasında da lamba yanıyor.
Ha.
Belçika'dayım ben.
Ha.
Zor zahmet.
Ha.
O sakat arabasına valizi.
Bu halde bile gülüyor ya işte.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Ne güzel, ne güzel bir
Hayır ya.
Bunu ayakta tutan bu işte.
enerji.
Ha.
Evet evet evet.
Valizi koydum. Yürüyemiyor ya bir de.
Ha.
O sakat arabasını da iterek böyle destek aldım kendime. Ama burada lamba yanıyor. Sakat arabasında da hasta yok, valiz var. Bütün Belçika bana bakıyor. Zaten şişmişim pıpırağım gibi. Saçlar kabarmış böyle canavar gibi. Lamba da yok.
Gülüyoruz ama yani o kadar tatlı anlatıyor ki.
Özür dilerim ama sen de gülüyorsun yani.
Evet, sen de güldüğün için.
Ha.
<laughs> Zor zahmet uçağa bindim.
Hı.
Türkiye'ye geldim. O gün ameliyat oldum. Bir gün sonra gitseymişim ölüyormuşum.
Çok zaman kaybetmişsin zaten.
Kanım zehirlenmiş.
Evet.
Çok.
Doktorlar da çok riskli bir ameliyat olduğunu, ölümden
Çok,
Evet evet.
döndüğünü diyor.
çok.
Söyle.
Yani peki kendini hastaneye attığında ne düşündün? Gidiyorum dedin mi?
Ya helalleşmek istemedim çok. Ölmek istemedim daha doğrusu.
Allah korusun.
Karımla, çoluğumla, çocuğumla helallaşmadım. İçimden geçirdim tabii ki her şey onların. Sevenlerime bir video yaptım.
Öyle mi?
Aha, dedim hakkınızı helal edin. Şimdiye kadar güldük, oynadık.
Ha, evet, hatırladım.
Hatalarım olmuş olabilir. Hatalarımı affedin, dualarımı kabul edin, hakkınızı helal edin diye. Oğluma dedim ki çek dedim bir video dedim. At internete dedim. Herkesin parasını geri gönder babam dedim. Bütün masrafları gönder babam dedim. Artık dedim bir şey olursa dedim görevimi al babam dedim. Öyle ameliyata girdim. Bir tane ameliyat diye girdim. 3 tane ameliyat olmuşum. 6,5 saat ameliyatım sürdü. Daha hala dikişlerim de kapanmadı. Şeker hastalığım çıktı.
Ya.
Evet.
Tansiyonum çıktı.
Zaten
O şeyden herhalde kanıma iltihap karıştı ya.
evet. Zaten hala bir parça dışarıda yaşıyorsun.
Şişmişim. Tabii, tabii, tabii.
Bu da ne kadar zor bir iş. Ha?
Ama nasıl bir enerji, nasıl bir güzel
Çok zor.
Peki senin bir son yani ameliyattan önce helallik istediğin bir video.
güç. Evet.
Tamam.
Ona da bir kısa kulak verelim.
Tamam aşkım. Hastaneye geldik. Bu hastanenin adı ne?
Balat Hastanesi.
Balat Hastanesi'ne geldik ambulansla arkadaşlar. Tetkikler yapıldı. Maalesef ki bağırsağım çatlamış. Şimdi beni ameliyata alacaklar. Bu ameliyatın süreci bir ay boyunca sürecekmiş. Hepinizden helallik istiyorum. Hepinizden dualar istiyorum. Şu ana kadar sizleri eğlendirdim her zaman. Oynadık, güldük. Güzel günler gördük. Dualarınızla inşallah Allah devamını getirsin. İyileşme sürecinde de Gidemediğim işlerin bütün ücretleri geri ödenecektir. Hakkınızı helal edin. Ameliyatım bayağı ağır geçecekmiş. Doktor yüzüme söyledi. Yani ölüm tehlikesi olan bir ameliyat. İnşallah dualarınızı bekliyorum. İşte
Evet, bundan sonra da çok şükür ki başarılı bir ameliyat ve yine aramızdasın.
Aramızdasın.
Ramazan'ın birinci günü tekrardan olacağım. Yerine bağlanacak. O Ramazan'da da dinleneceğim. Ramazan'dan sonra Kobra Show, Bomba Show her yerde hocam.
Pardon da
Hasta halimde bile ben masalara çıkarım.
Ya.
hastaneden göbek atarak çıktın, bir de profesör doktorları da
Evet.
Ya onları da oynattım.
oynattı.
Ama bir şey söyleyeyim mi Müge? Bu enerji
Ha?
Hemşeriler benim odama girsin diye sıraya giriyordular.
ya
Ona bebeğim, ona çiçeğim, ona aşkım. Ayaklarıma kadar böyle kremler sürüyorlardı.
o hastaneye de enerji ve şey getirmişsindir.
Kanatsız melekler. Tabii tabii tabii.
Evet.
Kimsenin yüzü gülmüyordu.
Çünkü bak
Şimdi hastalar bile ranga ranga yapıyor beni gör.
bitti.
Sondaları takılı milletin ranga yapıyor. Dur diyorum, düşecek diyorum.
İnanılmazsın.
Çok tatlısın.
Tüm bunların üstüne bir sıkıntı yaşadın ama tekrar.
Güzel kalp.
Ne?
Bütün bunların üstüne bir sıkıntı yaşadın.
Çok sıkıntı yaşadım. Senin yüzünden de çok dertliyim.
Bir tane... Ben mi?
Evet.
Müge mi?
Ne?
Ameliyata zaten 500 milyar para verdim.
Müge ile
500 milyon para verdin. Ha, bunun benimle alakası yok.
He, öyle. Ben romanlar öyle konuşuyor.
<laughs> Ha, ha.
840 bin lira kaparoları geri gönderdim.
Hı hı.
Bütün işleri iptal ettim.
Doğal olarak tabii nasıl?
Evde oturuyorum. İyileşmeye çalışıyorum.